Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle mutfaktayız. Eğer ilk defa bizi bu videoyla izliyorsanız ben Büşra, tanıştığımıza çok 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 memnun oldum.
Ben de Beyza. <laughs> Allah.
<laughs> Söyle ben de Beyza diye.
Merhaba arkadaşlar, ben de Beyza. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Siz de olduysanız eğer.
Ne mutlu bize.
Like'a basın. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben hemen size ufacık bir özet geçmek istiyorum. Neden Beyza ile mutfaktayız? Çünkü Beyza gastronomi okuyor ve biliyorsunuz dersler online'a geçti artık ve Beyza'nın hocaları da her hafta tarif istiyor 2-3 tane ve onları böyle video halinde hazırlıyorlar kendileri nasıl pişiriyorlarsa ve Beyza'lardan da aynı şekilde hazırlayıp ara ara da fotoğraflandırılmasını istiyorlar bu ödevlerin. O yüzden ben de bugün dedim ki videoyu çekelim. Sizlerle de paylaşmak isterim çünkü hocasının tarifleri birebir.
Cuk. Cuk.
Aynen, efsane tarifler.
Evet, bugün İtalya'ya gidiyoruz. Calzone pizza yapacağız. Yani kapalı pizza. Tarifi bakacağım, sayfa şu an error verdi.
<laughs> Şimdi ben size malzemeleri falan göstereceğim. Bu arada tabii bu Beyza'nın ödevi olduğu için ben ona bugün yardım edemeyeceğim. Ben sadece bugün kameramanım ve ara ara sunucuyum diyelim ve en sonunda gurmelik yapacağım. Çünkü tadına bakacağım en son nasıl olduğuna. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce hamurdan başlayacağız. Hamur yapımından ve böyle sıra sıra gideceğiz. Ay pardon. Önce hamurunu yapalım. Göstereyim.
Sonra sosunu yapalım.
Heh, aynen öyle öyle.
Sonra
Sıra sıra gidelim çünkü hamurun bir saat dinlenmesi gerekiyor. Şey mi yaparız Beyza? Hamuru yaparız, dinlenirken biz içini mi ayarlarız?
sosunu hazırlarız.
Ha, sosunu.
İçine koyulacak malzemeleri falan hazırlarız. Kesilecek varsa ki var. Ona da gösterelim mi şimdi?
Hayır işte sıra sıra gidelim.
Tamam. <laughs> Nasıl dinliyorum ama?
<laughs> Şimdi o zaman hamurun malzemeleri. Ha ben bir de bu Beyza şuraya bak ve girmeye çalış, kolum koptu.
Ben
Bu arada arkadaşlar bütün malzemeleri ben açıklamalar kutusuna yazacağım. Oradan hepsine bakabilirsiniz.
hocanın verdiği ölçüler iki tane calzone pizza yapmak için uygun. Bize bu yetmeyeceği için ben bu ölçüleri artırıyorum.
İki katına çıkaracağız yani.
Aynen öyle. Ben un olarak tam buğday unu kullanıyorum. Üveyik un diye geçiyor bu. Atalık bir un. Ama siz normal pizza normal un da kullanabilirsiniz. Hatta bizim hoca <laughs> hatta bizim hoca gerçek böyle pizza için un kullanmış. Onlar İtalyanlarda böyle bir sert un varmış, bir de yumuşak un varmış. Sert un pizza yapımı için uygunmuş. O unu kullanmış. Bizde öyle bir şey yok.
Şimdi 400 gram unumu koydum buraya. Instant mayamızı koyuyoruz. 8 gram kullanacağız bundan.
Bunu nereden almıştın Beyza?
Bu BİM'e gelmişti. Ben de BİM'den aldım bunu. Şöyle. Evet.
Ha, tam 8 gram maya. Bu baya güzel bir şeymiş. Tuzu bile gramla ya. Bu ne kadardı Beyza? Bu kaşık?
40 mıydı?
Oha çokmuş.
30 muydu? Öyle bir şeydi ama bize bedavaya geldi. <laughs> Bunu Necip amcanın kayınbiraderi BİM'de çalışıyor ya.
Niye? <laughs> Kaç gram su?
240.
240 gram ılık su.
Ilık su.
Hamurumuzun malzemeleri bu kadar mı?
Bu kadar. Bir de zeytinyağı gireceğim ben bunun içine. Azıcık karışsın.
Un, tuz,
Maya, su.
maya, su.
Normalde biz evlerde böyle mayalı ürün yaparken
Şimdi arkadaşlar biz az önce Beyza'nın hocasını da izlemiştik başlamadan önce. Şey diyor, böyle yapışan bir hamur gibi oluyor başta ama diyor sakın bu hamur yapışıyor diye un eklemeyin. Siz yoğurdukça artık yapışmamaya başlayacak diyor. Yani bunu bayağı güzelce yoğurmak gerekiyor. Sonra da dinlendireceğiz.
evet. Ve bizim undan dolayı rengi de böyle kahverengi gibi oldu.
Evet, biz şurada tam buğday unu kullandık.
Tamam bu. Bunu bu şekilde gluten iyice içinde çalışsın. Şimdi 10 gram zeytinyağı.
Bizimki 11'e yaklaştı ama olsun artık.
Dur, hepsini katmayacağım. Şöyle bir bıraktım ben içinde.
Aynen 10 gram oldu.
Bunu da nereye katayım? Böyle kalsın. Şimdi hamurumuzun üstüne streç film geçiriyoruz.
Ne kadar bekleyecekti?
Yarım saat.
Bir saat demedi mi hoca?
Bu yarım saat, bezeden sonra bir saat.
Bu yarım saat. Sonra bezeden sonra bir saat.
Ha, bir de bezeden sonra. Oo, çok uzun işmiş bu. Şimdi annem mayayı kaloriferin yanına götürdü. Çünkü sıcak olunca hani daha güzel şey oluyormuş ya, kabarıyormuş. Şimdi ben size diğer malzemeleri göstereceğim. İçini, sosunun mu?
Evet. Neden o fikri ilk defa duymuş gibi davrandın? Sıcağın yanında mayalandığını.
<laughs> Bilmem.
Bu yazılı olmayan bir kural zaten. Maya sıcağı sever.
Ne bileyim.
Ben bir ellerimi yıkayayım, ondan sonra sosa geçelim.
Tamam. Ay kepçe kulağım. Bu arada bugün korkunç bir eyeliner çektim. Korkunç. Neyse, eyelinerle işimiz yok. İşimiz yemek. Bayağı da uzun sürüyormuş ha bu yemek. Şimdi yarım saat dinleniyor ya. Sonra biz onu beze yapacağız. Bir de bezeden sonra bir saat daha dinlenecekmiş.
Sosu için zeytinyağı, 3 tane domates, bunları rendeleyeceğiz. Bir diş sarımsak, kekik, Tuz, bir de karabiber getireceğim şimdi.
Dur ben getireyim. Ama karabiber bizim bak açar açmaz nasıl yaktı, o kadar kuvvetli ki.
Evet.
Nereden almıştınız bu baharatları?
Nevşehir'den biz sütlü kabak çekirdeği sipariş ediyoruz sürekli. O sayfadan aldık. Baharatları çok taze. Onu da linkini aşağı koyalım.
Evet koyalım, ismini de yazalım.
<laughs> Aynen.
Gerçekten inanılmaz iyi. Coca-Cola tepsimiz.
Rendeleyelim mi sen de sarımsağı, böyle küçük küçük mü doğrayayım?
Hoca nasıl yapmış?
Hoca kesmiş.
Sen de kes madem. Şimdi arkadaşlar sarımsağı zeytinyağının içine attık. Ben ocağın altına yakacağım. Bunların birazcık kızması gerekiyormuş. Ondan sonra da burada domatesleri Beyza rendeleyecek. Bunun üstüne şey yapıp atıp pişireceğiz. Ben de şöyle sarımsak görevindeyim. Göreve bakar mısın? Oh çok güzel koktu. Bu arada arkadaşlar size soruyorum. Pizza yaparken sosunu pişiriyor musunuz? Çiğden mi koyuyorsunuz? Biz senelerce çiğ koyduk.
Çiğ koyduk. Biz şey yapıyorduk. Ketçap, kekik, sarımsak, domates rendesi. Annem öyle yapıyordu. Salça hiç katmıyor. Ekşi yapıyor diye. Öyle yapıyorduk biz. Ama
Çiğden sürüyorduk. Kimde gördük pişiriyordu ya?
ben İzmir'de İMSE diye bir yer var. Mutfak Sanatları Enstitüsü diye geçiyor. Orada ben pizza eğitimi almıştım. Geçen sene bu zamanlar Kasım ayıydı. Gerçi aralığa girdik. Bize pişirttirmişti. Ama ben o sos şeyini bulamıyorum. <laughs> Kaybetmişim kağıdı.
Gerçekten mi? Sos tarifini ha? Ay Beyza bunlar yandı çabuk.
Evet. Tamam, kıs altını.
En kısıkta. Netle bebeğim. Şöyle de bir şeker koyacağım içine. Bu domatesin asit şeyini alıyor sanırım. Şimdi içine birazcık tuz.
Bu kadar bir
Azat karabiberi cidden çok ağır. Kekik.
Bunu anacığım.
Kekik zaten çok yakışıyor.
Annem çok haz etmiyor bunu. Mutfakta varken annemle böyle bir baharat kavgası olur hep.
Kekiği mi az etmiyor annem?
Evet. Şimdi bunu bayağı böyle
Haberimin olmaması. <laughs>
kaynaya kaynaya.
Bunu bayağı kaynatacak mıyız böyle?
Şey olacak, yoğun sos olacak, suyu kalmayacak hiç.
Tamam. Şimdi bu kaşar peyniri arkadaşlar ama aslında mozzarella da koyabilirsiniz. Yani o çok daha iyi olur.
Benim o ricotta peynirle bir hikayem var. Seneler önce dolar 3 lira falan. Yani şey için diyorum hani ucuz yani Türkiye. İtalyan ürünler ucuza geliyordu. Mascarpone peyniri alacağım. Gerçek tiramisu yapayım diye. Babamla metroya gitmişiz. Pahalı da o zaman 15-20 lira falandı. Şu an 50 lira mascarponeler.
Ama o zaman da bize o fiyat pahalı geliyor.
O zaman pahalı geliyor. Yani o zaman 20 lirası da şimdinin 50 lirası gibi bir şey. Babam izin verdi. Yalvar yakar tamam dedi. Al dedi, Allah kahretsin dedi.
<laughs>
Ben gitmişim o şok ve panikten ricotta peynir almış.
Sonra ağlayarak cheesecake yapmışım orada.
Mozzarella aslında BİM'den gidip alabilirdik ama hoca demiş ki elinizdeki malzemeleri kullanın. Bu pandemide bir de dışarı çıkmayın. Biz de daha yeni zaten market alışverişi yapmıştık. Marketlik hiçbir ihtiyacımız da yoktu. Ondan dolayı evdeki kaşarı kullanıyoruz şu an. Evinizde ne varsa onu kullanın işte.
Bakın işte. Pardon.
Peynir peynirdir yav diyeceğim. Tabii ki öyle de değil.
Öyle değil.
<laughs> Kaşarımız rendelendi. Burada da sosumuz hala kaynıyor. Bunun iyice çekmesi gerekiyor. Böyle salçamsı bir kıvamda olması gerekiyor.
Evet, şimdi hamurumuz kabardı.
Şöyle göstereyim. Şimdi bu hamurdan bezeler haline getireceğiz bu hamuru. Sonra yine dinlendireceğiz. Bu bezeler kaç gram?
174, 176. Tam
Bizim tariften 4 beze çıkıyor şu an.
4 tane de calzone demek.
Aynen. Şimdi bunları buraya alacağız ve tam 1 saat dinlendireceğiz. Sos da iyice çekti kendini. <laughs> Ben de fotoğrafını çekiyorum ara ara.
Buharlandı. Çok uzağa gitme. Sosu göster.
Ha, sosu mu?
Beni de ben bekle.
Senle mi? Bir de Beyza ile birlikte almam gerekiyor. Nasıl?
Bakayım.
Efsane bir foto. Şimdi sıra sucuk. İç malzemeleri bir say bakalım Beyza.
Sucuk, sosis, kaşar.
<laughs> Evet, bayağı dolgun bir.
Bugün de bol malzemesi. Allah şükür.
<laughs>
La.
Şunlara bakar mısınız? Ne güzel kabarmış.
Ama çok gergin de bir iş. Ha koptu, ha kopacak.
Sosumuzu sürdük. Kaşarımız burada. Sucuğumuzu, sosisimizi de koyduk. Şimdi ikiye katlayacağız. Hoca kenarlarını çatalla yapmış. Benim izlediğim videoda böyle biraz daha mıncırıyor gibiydi kenarlarını. Arkadaşlar fırın tepsisi, normal bildiğimiz fırın tepsisini ters çevirdik. Onun üstünde pişireceğiz. Un serptik. Çünkü böyle daha güzel oluyormuş. Hatta hoca pizza taşını denemiş. Oluyor ya öyle taşlar. Bu şekilde daha iyi pişiyormuş. Biz de geçen gün böyle pişirdik ve gerçekten çok iyiydi. Ve son hali arkadaşlar. Kaç derece?
240 derecede 10 dakika.
<laughs> Ve biz tam zamanında çıkarttık kalzonelerimizi. Bir de fırından çıktıktan sonra üstüne birazcık zeytinyağı gezdirdik arkadaşlar. Baya güzel görünüyor. Şimdi bakalım Beyza bir kessin. İçi de efsane görünüyor.
Yandım.
<laughs> Hadi şimdi tadalım.
Bunlar tadılacak gibi değil yalnız.
Çok mu sıcak?
Çok sıcak ya, ben nasıl?
Olsun, biraz ben tadacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı sıcak ama ben tadacağım. Çok çok merak ediyorum.
Tamam, şimdi normal hareket edebilirsin. Niye? Çok sıcak değil.
Yok, çok sıcak benim. Midem
<laughs> Gerçekten baya güzel. Dayanamadı. Hamuru falan çok güzel olmuş. Değil mi? Ben vallahi çok beğendim.
Ay, yutkunamadım. <laughs>
<laughs>
Bence güzel ama ben normal pizzayı tercih ederim ya.
Yani tabii bunda biraz daha fazla hamur yemiş oluyorsunuz normal pizzaya göre ama çok daha tabii doyurucu.
Aynen. Ama güzel.
Şimdi videomuzu artık kapatalım arkadaşlar. Sen bir yutkun. <laughs> Kameranın da şarjı bitiyor da o yüzden acele ediyorum. Bizi izlediğiniz için hepinize çok fazla teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeniye de basmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.